Aksaklıkları gideriyorlar. Bu aralarda da bu şekilde. Takip spor salonu arkadaşlar burası. 7000 kişiye yakın toplam bir kapasitesi var. Burada Spor İl Müdürlüğü'nün sayfasında ve E-Devlet üzerinden herkes kendi kişisel E-Devleti üzerinden.
Adım Yusuf, soyadım Şahbaz. Sivas'tan geliyorum, Sivaslıyım. Burada Bilim Teknoloji Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum. Hazırlık sınıfına geçeceğim. Şu an bir haftalık oryantasyon programındayız. Hocalarımızla beraber Sivas'taki önemli yerleri, spor merkezlerini geziyoruz. Ben ilk başta biraz gergindim. Hani Sivaslıyım ama Sivas'ta okumak nasıl olacak tarzında düşünüyordum. Ya da yeni bir üniversite neler olacak tarzında düşünüyordum. Ama çok memnun kaldım. Üniversitemizin imkanları çok fazla. Hocaların bize verdiği değer özellikle hiçbir üniversitede bulunmayacak bir değer. O yüzden ve Sivas'ta olduğu için de çok mutluyum. Hani Sivas'ta böyle bir şey olması çok büyük bir lüks bizim için.
Adım Safiye Sultan, soyadım Bozkurt. Aslen Yozgatlıyım ama burada yaşıyorum uzun süredir. Üniversiteyi 2 sene önce aslında yapıldığında ben takip ediyordum. Instagram'dan, sosyal medyalardan vesaire. Aslında çok ilgi çekici buldum. Özellikle iş imkanı vermesi, hani mezun olduktan sonra da peşimizi bırakmaması ki şu anda zaten önemli konu mühendislerin işsizliği. O yüzden iş imkanı konusunda da çok beğendim bu okulu.
Merhaba, ben Okamyondo Hitaş Letesya, Gabon'da geldim, Gabonluyum. Türkiye'ye geldim üniversite okumak için. Benim bölüm bitti kurma. Gelmeden önce hiç Türkçe konuşmuyordum. Ama burada öğrendim. Cumhuriyet Üniversite orada gittim. Türkçe öğrenmek için 6 ay sonra bittim. Burada kayıt yaptım.
Bilim Üniversitesi'ni gezdin, oryantasyon programındasın. Neler keşfettin Sivas'ta?
Burada ben dışarı çok çıkmıyorum ama üniversite oryantasyon için çok şey gördüm, çok şey öğrendim.
Merhaba, Arda Özzoğulları ben. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde uçak mühendisliği okuyorum. Üniversiteyi çok yeni buldum. Diğer üniversitelere göre çok yeni. Kampüsü de hala inşaat halinde. Bize sunduğu imkanlar da çok güzel. Spor salonları olsun. Bize gezdirdiği 4 Eylül Stadyumu olsun. Çok memnunuz.